Ki Abat şehir Boyabat denince, Google motoruna girince Boyabat çıkıyor dedi. E tabii ki Boyabat çıkacak. Biz ne dedik? Dünyada dört tane şehir var dedik. Birincisi Aşkabat, ikincisi Sadabat, üçüncüsü İslamabad, dördüncüsü Boyabat. Var mı başka Boyabat? Yok başka Boyabat. Evet, Boyabat cumartesi pazar son iki gündür olmadığı kadar heyecanlıydı, olamadığı kadar da güzeldi. Hakikaten Boyabatlar, sizleri tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bu heyecan varsa, güzellik varsa Boyabat'ın güzelliğidir. Tekrar teşekkür ediyorum Boyabatlılar. Evet, saygıdeğer yarışmacılar, sizlere de özellikle teşekkür ediyorum. İlçemize hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Güle güle geldiniz inşallah, güle güle de gideceksiniz. Ben offroad yarışması deyince şöyle bir şey anlıyordum. Diyordum ki yarışmacılar geliyor, işte orman yoluna geliyorlar, gidiyorlar. Ama öyle bir şey yokmuş. Bu işte emek var. Bu işte zahmet var. Emek ve zahmet olmayınca rahmet olur mu? Olmaz. Ama hakikaten son iki gündür offroad'un ne kadar değerli bir spor olduğunu yaşayınca anladım. Offroad yaşanınca anlaşılan bir spor dalı hakikaten. Sizleri tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. İlçemize güzellik kazandırdınız. Bereket getirdiniz ilçemize. Boyabat'a bu güzelliği yaşattınız. Efendim, Türkiye Offroad Şampiyonası birinci ayağını Boyabat'ta tamamlamış oluyoruz. Birazdan da inşallah ödül törenine geçeceğiz. Ben bütün gözetmenlerimize, bütün hakemlerimize hoş geldiniz diyorum. Onlara teşekkür ediyorum emekleri için. Yarışmacılarımıza teşekkür ediyorum. Basınımıza teşekkür ediyorum. Boyabat Belediyesi personeline özellikle teşekkür ediyorum. Alkışlayalım onları. Efendim, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. İnşallah iki bin on sekizde bundan daha güzel bir offroad yarışmasıyla, bu kadar güzel insanların katılımıyla buluşmak dileğiyle herkese hayırlı akşamlar diliyorum, saygılar sunuyorum. Evet, istiyorlarmış. Şimdi yarışmacılarımıza, denetmenlerimize, gözetmenlerimize ve Sinop Offroad Kulübümüze soruyorum. Boyabat'a bir dahaki yıl gelmek istiyor musunuz? İstiyor muyuz? Evet. Hayırlı uğurlu olsun iki bin on sekiz Offroad yarışması Türkiye Şampiyonası. Boyabat'a hangi ayak olduğunu bilmiyoruz ama hayırlı uğurlu olsun.
Evet, bu arada yine az önce kesildi. Tekrarlayayım efendim. AK Parti Sinop Milletvekilimiz Sayın
Toprak gibi verimlidir dedik. Bin yıldır burada çeltik ekilir. Boyabat pirinci meşhurdur. Ey gelen misafirlerimize de Boyabat pirinci ikram edelim, değil mi? Boyabat'ın insanı çeltik gibi verimli, pirinç gibi aktır. Siz de bu pirinci yiyince inşallah evinize bereket gelecek.